Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Bugün yine YouTube kanalım için e, güzel bir model e, gördüm. E, sizlerle birlikte yapacağız. Hep birlikte yapacağız ve sizlerle bu modeli paylaşmak istedim. Tek model olacak. Birlikte yapacağız modelimizi arkadaşlar. Şöyle krem rengi ipim var. Bununla hep birlikte öreceğiz inşallah. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek zincirimi çekmeye başlıyorum canlar. Şöyle biraz gevşek tutalım zincirimizi. Çok güzel bir model arkadaşlar. Kroşe bir model. Yabancı kanalda gördüm. Dedim ben de arkadaşlarımı birlikte yapalım, paylaşayım. Onlar da görsün bu güzel modeli canlar. Evet canlar. Biraz daha çekelim. Bayağı bir e, oyalayıcı bir model. Evet canlar, şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek e, sık iğne olarak alt kısmına geçiyoruz. Şöyle sık iğne olması gerekiyor alt kısmının. Trabzan olarak da yapılır aslında ama şöyle trabzan olarak, pardon, sık iğne olarak başa kadar gidiyoruz canlar. Evet canlar, gördüğünüz gibi sık iğne sıramı tamamladım. Şimdi bakın bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. bir, iki, üç tane doladım. Geldim şurayı değil şuraya battım. Birinci değil ikinci Sık iğneye battım. Şöyle çektim trabzanımı. Sonra üstüne aldım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diyelim buradaki başıyla da. Şimdi ben bunu tek sıra yapmayacağım arkadaşlar. Birden üçlü çekiyorum. Bir, bir daha üçlü. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi şimdi bir zincir üstüne aldım. Bakın şu eksilttiğim boşluğu görüyorsunuz. Şuraya bir, iki, üç, dört, beş. Bunları birazını eksiltiyorum. Birazı kalıyor. Üstüne alıyorum ve geliyorum. Bakın şuradaki boşluğa şöyle batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet canlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir, iki, üçüncüyü de şöyle. Bakın modelim böyle oldu. Şimdi bir zincir, üstüne bir, iki doladım. Şurayı iki tane atladım. Bakın üçüncüye battım. bir, iki, üç. üç defa da kapattık. Bir dakika. bir, iki, üç. iki atladık. Şöyle battık. bir, iki, üç, dört defa da kapattık arkadaşlar. Bakın şöyle modelim. Şöyle.
Kapattık bir zincirle. Çektim, şöyle üstüne aldım. Bir, pardon. Bunu fazla çekmeyelim. Üstüne aldım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Üçlü çekim yeterliymiş arkadaşlar. Şimdi ben bunu burada e, uygulamamıştım. Şöyle bakın. Şöyle şurayı kapattık. Şöyle üç kapattık. üç daha kapattık. Şöyle bakın. Bir zincirle topladık. Şimdi üstüne aldık bakın. Şöyle şuradaki boşluğa bir, iki, üç, pardon bu yanlış oldu. Bunu sökeceğim. Arkadaşlar bir yanlışlık oldu. Doladık. Bakın geldik. Şöyle battık. bir, iki, üç defa da çektik. Üstüne aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle şuraya şöyle monteledik. Şimdi üç, üç kapattık. Şöyle bakın. Bir burada boşluk, bir burada boşluk. Kapattık. Şimdi üstüne aldık. Bakın geldik şuradaki boşluğa. bir, iki, üç, dört, beş. Birazını kapattık. Üstüne aldık.
Böyle iki tanesini kapattık, üstüne aldık. Bakın şuradaki boşluğa geldik. Üstüne aldık. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi topladık. Kapattık. Bakın böyle. Bakın. Bir zincir kapattık. Bundan neler olur? Bundan telefon kılıfı olur, çanta olur, süeter olur. Ama tabii iplerini farklı seçerek yapabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, pardon bir zincir, bir, iki, üç tane dolamış olduk ve geldik. Bakın şuraya battık. iki tane atladık. Şuraya battık. Ve bir, iki, üç defa da kapattık. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi üstüne aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu ben başa kadar geleyim arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Sırayı başa kadar böyle gidiyoruz canlar. Buralarda iki defa batıyoruz. Şurada tek defa batıyoruz. Sık iğne yaparak başa kadar gidiyoruz canlar. Bakın şuraya bir defa, şuradaki üst kısımlara ikişer defa batarak gidiyoruz. Şöyle Bakın şuraya bir defa batıyorum. Bir, iki, şuraya bir defa batıyorum boşluklara. Evet canlar, böyle devam ediyoruz. Şöyle bunu ben başa geleyim, yine görüşürüz. Gördüğünüz gibi böyle başa geldim. Tekrar modelimizi, şu modelimizi yapmaya devam ediyoruz. Şimdi buradaki çektiğimiz zincir gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı diyelim. Üstüne alıyoruz. Şöyle şurayı değil şurayı batıyoruz. Bakın. bir, iki, üç. Tekrar aynı bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Ben bunu biraz daha ilerleteyim. Tekrar görüşürüz canlar. Evet arkadaşlar, modelimi ben biraz ilerlettim, geldim. Son modelimin de birlikte yapalım dedim ve son kez anlatıyorum. Şöyle bakın, şuraya tepesine battık. bir, iki, üç. Bir zincir üstüne aldık. on tane dolduracağız bu boşluğun içine. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle şuraya da tutturuyoruz bir imlekle. Şöyle, şöyle kapattık. Bir zincir üstüne aldık. Bakın şuradaki boşluk var. Ona bir, iki, üç, dört, beş üstüne aldık. Bakın şuradaki boşluğa bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki defa da kapattık. Bir zincir.
Evet arkadaşlar, evet canlar, benim şahane bir modelim oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi şu modelin güzelliğine bakar mısınız canlar? Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Ee, gördüğünüz gibi şu modelimi sizlerle paylaşmak istedim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın canlar. Beğeniler, yorumlar çok önemli biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, benim modelim böyle oldu. Şahane bir model, bayıldım arkadaşlar. Bundan neler yapabiliriz? Bundan e, telefon kılıfı, çant, astarlı çanta yapabiliriz. E, battaniye de olur. Yani neden olmasın. Süveter olur, çok güzel. Yani e, yelek de olur. İstediğinizi örebilirsiniz. Etol şal olur. Yani ben çok beğendim arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle yakından gösteriyorum. Çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim canlar. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.